Mazlum abi. Efendi abi. Zafer Yasa, Zafer Yasa abi vurun. elli sekiz son bir dakika abi. Son bir dakika. Abi son bir dakika. kırk beş saniye. Mazlum abi. Abi son otuz saniye. Abi vurun. Allah kahretsin. Abi. Bombacı Mülayim abi vurun. Yetişmedi abi, yetişmedi. Zafer Yasa yetişmedi. Zafer Yasa yetişmedi. Zafer Yasa yetişmedi. Yetişmedi. Kızımı çok özledim. Yetişmedi. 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 Yetişmedi arkadaşlar. Yetişmedi. Yetişmedi. Mazlum abi. Aytekin abi. Zafer Yasa. Ee, King Dede. Sadece kızım için. Bombacı Mülayim. Varmış gibi yaşadık. Yaman. Nurullah Çimen. Hacı Gülen. Abi yetişmedi. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Yani genel toplamda bire geçmemiz lazım şu anda. Düşmüyor mu? Düşmüyor mu şu anda? elli iki bin kişi. Şu anda bu hediyeler geç mi düşüyor? P K, P K'ya niye etki etmiyor? Niye etki etmiyor bunlar şu anda? Hayır şeye, ana sıralamaya. Ana sıralamada kalmış durumda şu anda. Önceki hediyeler mi onlar? Ha, önceki hediyeler geliyor. Önceki hediyeler geliyor. Kim atmış orada? Ateşoğlu mu? Ateşoğlu bir milyon jeton atmış. S D beş yüz jeton atmış. Bay Mahmut. Hepsi orada. Hepsi orada. Bombacı Mülayim. Ha, hepsi şu an bu gelenler sonradan gelenler değil mi? Tekrar adlarını okuyayım herkesin. Bunlar sonradan gelenler. Sonradan gelenler. Evet, evet, evet. Ee, tebrik ediyorum.
Duyamıyorum seni Onur.
Aç aç. Abi aç. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum Alex.
Duyamıyorum seni. Sen beni duyabiliyor musun?
Duyamıyor musun? Duyabiliyorum ben seni.
Ben seni duyamıyorum.
Sesimi açman lazım.
Kapatayım, geri gelelim mi?
Yukarıdan sesimi açman lazım.
Yok. Yani ben... Ha, şimdi geldi Onur. Teşekkürler.
Ee, tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ee, ama şimdi bir dürüstçe konuşalım baştan. Çok dostça bir P K olmadı giriş tarzı olarak.
Evet.
Çünkü birdenbire e, bir milyon, iki milyon patır kütür bayağı sağlam hazırlanılmış. Birazcık böyle e, sert oldu. Konuştuğumuz gibi olmadı yarış öncesinde yani seninle. Dostane bir konuşma yapmıştık, samimi. Şimdi ben baktığım zaman senin bir art niyetin olduğunu düşünmüyorum gerçekten. Ee, ama böyle birdenbire iki milyon, üç milyon jeton girince Ateşoğlu falan oradaydı galiba bir milyonla. Biraz böyle e, şey oldu.
Evet, geldi. Benim için de
Sürpriz olmuş olabilir. Doğrudur, bilmiyorum.
bu rakamları ben Ateşoğlu'ndan ummuyordum.
E, yani bizi gören kredi çekiyor. Bizde öyle genelde. Sıkıntı yok. Tebrik ediyorum. E, yapacak hiçbir şey yok. Şu anda Hugo benim yarışma gelemedi biliyorsun, en büyük destek.
Biliyorum, biliyorum.
Hugo'nun gel-
Biliyorum, benim destekçim de büyük vurmadı bu akşam.
Evet. Ne yazık ki Hugo gelmediği için ama Violende abi, Mazlum abi, Zafer Yasa, King Dede, işte kızımı çok özledim, Bombacı Mülayim varmış gibi yaşadık. Power, herkes buradaydı.